Twitch en popüler yayın platformu olarak görülür. İçerik üreticileri Popin Pokemon, Ninja, Shroud ve daha niceleri. Ülkemizde ise popüler yayıncılardan Elraenn, Jahrein ve pek çok isim sayabiliriz. Peki ya ama Kick? Bu platform neyin nesi? Son zamanlarda neden herkes konuşur oldu? Ve hikayesine şöyle bir bakalım isterseniz. Beni belki tanıyanlarınız olabilir, tanımayanlarınız olabilir. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Aktif olarak platformlar üzerinde içerikler üreten birisiyim. Aynı zamanda içeriklerime göz atabilirsiniz. Ve B G Discord topluluğunun e, kurucusuyum. Aynı zamanda B G'den de tanıyanlarınız vardır. Yine de ben kendimi tanıtmak istedim. Öncelikle bu video Kick'in detaylarını anlatacağımız bir video olacak sizler için. Ne kadar güzel olur bilmiyorum. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Sizlere bugün Kick mevzusunu açıklayacağım ve e, Kick'in arkasındaki kimler var ve bu neden bu kadar çok fazla konuşuluyor ve bütün yayıncılar neredeyse Kick'e geçiyor. Bunların sebeplerini sizlere anlatacağız ve yeni bir dönem başlıyor gibi. Çok da uzatmadan videoya geçelim. Kick aynı Twitch gibi abonelikler üzerinden para kazanabildiğiniz, sponsorluklar alabildiğiniz bir yayın platformu. Arayüzü de fena sayılmaz. Kick bir noktada küçük yayıncılar için ilk etapta zorlu olabilir. Çünkü reklam gelirleri yok. Politik olarak reklamları kullanmıyor. Bizim de bu durumdan sıkıldığımız aşikar. Her yayın başı, video başı, Netflix, Disney Plus ve pek çok platformda reklamlardan bıkmadık mı? İnternet tarihi değişiyor. X K C gibi büyük yayıncılar Kick'e geçti. Yeni güçlü bir platformun doğuş hikayesi bu. Arka planda pek çok yeni yüz internette popüler olacak belki de. Bir buçuk iki yıl önce sevdiğim bir arkadaşım Kick çok ünlü olacak demişti. Olaylar olmadan önce kendisi Simpsonlardan daha önce bilmeyi başardı ve öngördü. Evet, şu anda Kick yükseliş dönemine doğru geçiş yaptı. Kick'in sadece sohbet yayınları bile dönem dönem Twitch'in üzerine çıkabiliyor. Kick'i kim kurdu peki, merak ediyor musunuz? Kripto ve bahis sitesi olan Stake adlı bir şirket uzun süredir Twitch'te yayınlar yapıyor ve yayıncılara sponsor oluyordu. İki sene önce Stake'in hesabı banlandı. Twitch'ten Formula bir ve bazı İngiliz futbol takımları Everton F C'ye sponsor olan Stake'in kurucusu milyarder iş adamı Ed Craven, olaya sinirlendiği için ciddi yatırımlar ile Twitch'e rakip olan Kick'i kurdu. Yani Kick sinirli inatçı bir milyarderin Twitch'e öfkesinden dolayı ortaya çıkıyor. Size tanıdık geldi mi? Ferrari fikri önemsemeyip bir traktör ma- markasına traktörlerine uğraş demişti. Ortaya Lamborghini markası çıkmıştı. Yine benzer durum, Lamborghini bir fikri geri çevirmişti ve Pagani kurulmuştu. Bunlar internet tarihinde de oluyor sanırım. Ki en çok etkileyen yayıncılardan bir tanesi X K C. Bu kişilerden bayağı bir etkiledi. Bu platformu sadece onun geçişiyle birlikte Kick'teki etkileşim normal düzeyin çok ama çok üzerindeydi. elli katını geçti. Kick hali hazırda beta'da olduğu için bazı sıkıntılar yaşadı elbet. Fakat bu başarısız bir proje olduğu anlamına gelmiyor. Her platformun hataları olabilir. Hatta mister Beast bile Kick'te yayın yapacağı konuşuluyor. Kick'in önümüzdeki yıllar içerisinde Twitch'i yok edeceği seçeneği herkesin yüzleşmesi gereken büyük bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor. Bunu anlamanız lazım. Twitch'in en çok izlenen yayıncısı X K C neden Kick'e geçti ve Sadece kazanç için mi sanıyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Twitch'in politikaları ve tabii ki de kazanç büyük teknoloji dünyasında aslında hepimizin atladığı bir mevzu var. Instagram, YouTube ve diğer tüm platformlara her zaman bir alternatif yapılabilirdi. Ama insanlar yapmadı çünkü korktular başarısız olmaktan. İşte tam olarak artık her yerimiz teknoloji ve bu uygulamaların daha iyileri olabilir. Gelecekte yakın zaman veyahut da uzak zaman fark etmez. Kick bu durumdan ilklerden sayılabilir. Twitch bir imparatorluğa döndü ve orada yaygın olan ve yayın yapan bir kitle hariç yeni yayıncıların, küçük yayıncıların çok da bir avantajı kalmıyor ve keşfedilmeleri bir hayli zor hale geliyor. Büyük yayıncılar ise kazanç konusundaki problemler ve diğer problemler yüzünden Kick'e geçiş yapıyor. X K C rekabet eksikliğinin olduğunu ve yayınında Kick'i desteklediğini söylüyor. Aslında Twitch ise yayıncılar ve içerik üreticileri ilgilen ilgilenmiyor bile. Twitch'te X K C üç kez yasaklandı. Şahsen bu yayıncıları etkiliyor. Bazen hiçbir suçu olmayan biri bile random bir sebepten ötürü Twitch'ten yasaklanıyor. Twitch bu durumu araştırmıyor bile. Twitch yayıncılar için çoğu şeyi sansürlüyor. Hiçbir yayıncı kendi olamıyor açıkçası. Dayatılan kurallar karşısında eziliyor elbette. Belli bir üslup olacak, ona bir sözümüz yok. Ama bu kadar da baskılanması doğru değil. Ve Twitch tüm platformları baskılayan bir tekel haline geldiği tartışılıyor. Twitch tüm platformları domine ederek yok eden bir tekel haline geldi. Tek yok edemeyeceği şey ise güçlü bir platform olan Kick. Bu platformun arkasında kurucusu kadar milyarder olan pek çok yatırımcı var ve destekliyorlar Kick'i. Küçük bir yayıncıların potansiyellerini keşfedebilmeleri için Twitch'ten uzaklaşmaları lazım bence. Ama bu platform başta zorlayıcı olabilir. Şu anda kısıtlı bir kitlesi var ne de olsa. iki bin yirmi yılından sonra Twitch'te birçok şey değişmeye başladı. Twitch politikaları ile birlikte yayıncıların platform üzerinde kalıcı uzaklaştırılması birçok kişiyi mağdur etti. mister Beast bile bu dönem sıkıntılar yaşadı. Bu durumlardan ötürü Twitch'in kullanıcıların kazançlarını sınırlamak yerine finansal destek sağlaması gerektiğini savundu. Bunun tam tersi Kick içerik üreticilerinin bu cazip gelirler ile domine ediyor. Kazançlarının yüzde doksan beşi gerçekten büyük bir iddia. Bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sonunda bir video konumuz olacak ve video konumuz sizin merak ettiğiniz soruları cevaplandıracak aslında. Kick'te nasıl bir platform, nasıl bir deneyime sahip olduğu, bunları sizlere cevaplandıracak. Bu rekabet henüz yeni başlıyor. Saatlik ödeme vaadiyle Kick'in sunduğu avantajlar izleyici dostu, kullanıcı dostu bir platform haline getiriyor. yüz milyon dolarlık sözleşmeler, yayıncılara verilen bunca para Kick'in finansal gücünü ortaya koyuyor. Kick bu yeni dünyada bayağı bir kişi tarafından desteklenen profesyonel bir platform. Saatlik ödemeler, bağışların tamamını verme garantisi, büyük markalarla işbirliği avantajları ve dünyanın en büyük yayıncılarının ge- geçtiği Kick daha hype almadı. Fakat ilerleyen süreçte herkes görecek ki bu platform gerçekten milyonlarca kullanıcıya hitap edecek. Şu anda da zaten milyonlarca kullanıcıya hitap ediyor. Daha nicelerine diyelim. Kick için henüz bir başlangıç yapılmadı. bir Aralık iki bin yirmi ikide kurulan bu platform tüm amacını görüyoruz. Kick kurucuları insanların buna inanmasını istedi ancak kurucu ortakları tipik Silikon Vadisi kurucuları değildi. Onlar Bijan Tehrani ve Ed Craven'dı. Aynı zamanda Avustralya dışında faaliyet gösteren kripto kazino şirketi State'in kurucu ortaklarıydı. Şirketin geçmişi çok gizemli. Tüm detayları video içerisinde verememekte olup şunları söyleyebiliriz. Bahis siteleri ve diğer şeylerle bir takım olayları mevcut. Twitch yayıncıları ile ortaklıkları kurmaları, Ve onları desteklemek amacıyla pek çok yatırım fonu sağlamaları. U F C gibi büyük şirketlerle çalışmak, kurucuların geçmişte bahis sitelerini savunan stratejilerini açığa çıkaran, finansal olarak Suudi Arabistan'la petrol ticaretine varan pek çok anlaşma yaptılar. Devam ediyorlar. Yatırımcıların ise eğlence için yayın açtıkları ve yayın platformları ilgileri bir hayli yüksekti. Bu site zaten başından beri bir site kurma hayali kuruyordu. Fakat Twitch olduğu için çok da adım atmıyorlardı. Fakat Twitch'in yaptığı durumlar göz önünde bulundurulunca Ed Craven artık çileden çıktı ve bu platformu kurdu. Şimdi benim öngörüm ise şu: Bitcoin gibi coinler iki bin yirmi beş ortalarına kadar ciddi bir anlamda e, yükseleceğini düşünüyorum ve bu kripto paralarla ilgisi ne diye soracak olursanız State sitesi kripto para sitesi, aynı zamanda kripto para ticaretlerinin döndüğü bir yer. iki bin yirmi beş yılı bizim için çoğu şeyin değiştiği bir yıl olacak bence. Milyarder insanların sosyal medya üzerindeki etki yarattığı Twitter'ı Elon Musk neden aldı sizce? Kick'i neden bir iş adamı kurdu? Bunları göz önünde bulundurduğumuzda iki bin yirmi beş yılında Bitcoin yüz bin doları geçebilir. G T A altının çıktığı bir yıl aynı zamanda Kick'teki yayınlar yukarı doğru gidecek. Sınırsız bir para akışının olduğu yerde Twitch'in bence hiçbir şansı yok. State'in sitesi Twitch'te oldukça popülerdi. Banlanmadan önce milyonlarca dolar ödeme yapılıyordu yayıncılara. Kick popüler oldukça sitelerin alışverişini arttırabilir. Bu ise Twitch'in karşısında Kick'i daha güçlü kılıyor. Hepimizin dediği gibi para her şeyi satın alabilir. Siz bir yayıncıysanız ve tanınan biriyseniz Kick size gelip iki milyon dolar teklif etse bile kuşkusuz kabul edersiniz. Haksız mıyız? Zaman bize tüm her şeyi gösterecek. Ek olarak şimdiki para kazanma sürecinden bahsedeceğim. Kick'te para kazanmaya başlamak Twitch'e göre daha kolay. yetmiş beş takipçiye ulaştığınızda tüm para kazanma, abonelik gibi pek çok şeye erişebiliyorsunuz. Ek olarak beş saat yayın süresi yapmanız gerekiyor. Platformunda Twitch platformlarının aksine daha özgür bir platform olduğunu söyleyebiliriz. Her türlü yayın izni var. Tabii ki de bazı şartlar eşliğinde. Twitch'e göre yüzde doksan beş oranını size ödüyor. Kick yani gelirlerin çoğunluğunun yayıncı emeği olarak size veriyor. Platformun pek çok akışı olduğu için, yani para akışı olduğu için kurucuları sadece bir yayın platformu ile ilgilenmiyor. Bundan dolayı güçleri fazlasıyla erişilebiliyor. Nasıl tüm yayıncılara milyon dolarlar teklif edip platformlarına davet edebiliyorlar sanıyorsunuz? İşte bunun se- gibi sebeplerden ötürü tamamen yayıncı ve kullanıcı dostu politikalarıyla bence Kick önümüzdeki yıl daha başarılı bir çıkış yapacaktır. Şu an halen beta sürecinde. Bağışlarda ise yüzde yüzünü alabiliyorsunuz. Platformun amacı bir gelir elde etmek değil açıkçası. Tamamen insanların emeklerinin karşılığını alabileceği bir platform sunmak. Ve Kick platformunda kişiye özel olanaklar sunabiliyor. Örneğin den daha büyük bir yayıncı haliyle daha fazla kazanç elde edebiliyor. Twitch'te iki yüz elli dolar alan bir yayıncı Kick'te altı yüz yetmiş dolara kadar alabiliyor. Aynı yayın süresi ve abonede Kick ne kadar aktifseniz sizi o kadar öne çıkarıyor. Eğer otuz gün yayın yaparsanız bir ay içerisinde dörder saatlik on altı dolarlık saatlik ödeme yapıyor. Ünlü yayıncıların da dediği gibi yakında daha çok yayıncı Kick platformunu tercih edecek. Tek mevzu para değil, fakat ülkemizdeki Twitch'in Prime abonelikleri sabitlemesi dahası kazancı etkiliyor. Yayıncı kazanç sağlayamayınca motivasyonu da azalıyor tabii ki de. Bunun gibi sebeplerden ötürü Kick her zaman zirvede olacak gibi duruyor. Ülkemiz için biraz pahalı bir platform olduğunu da söylemem gerekir. sekiz dolarlık bir abonelik fiyatı sunulduğu için bizim için tuzlu olabilir. Eğer Kick'te yayın açacaksanız yabancıların ilgisini çekebilecek yayınlar olmalı. Eğer tam zamanlı yayın yaparsanız sponsorluklar, bağışlar haricinde iki bin dolar ve üzerinde kazanç sağlayabilirsiniz. Aynı Twitch gibi video kesitlerinizi alarak YouTube'da paylaşabilirsiniz. Her bağış sonrası belli bir sayılarda bağış bonusu alabilirsiniz. Güzel bir kazanç sağlayan bu platformun avantajları bitmiyor. Eğer Kick partner yayıncısı olursanız daha fazla ayrıcalık sizinle olacak. Kazanç olayları iyice katlanıyor. Ek olarak markalar Kick ile birlikte ortak çalışıyor. Eğer takipçi sayınız artarsa Kick tarafından yönlendirilen adımlar sayesinde markalarla sponsorluklar sağlayabilirsiniz. Twitch'te bu durum bir tık daha zor. Son dönemlerini yaşayan Twitch şu anda güç durumda diyebiliriz. Düşünün, bir yayıncı olarak sizin bir yönden işiniz haline geliyor ve emek verdiğiniz her şeyden az para almak ister misiniz yoksa hak ettiğiniz kazancı mı almak istersiniz? Evet arkadaşlar, bir B G T V içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kick'in hikayesiydi bu. Gerçekten elimden geldiğince anlatmaya çalıştım ama ufak takılmalarım oldu. Onların farkındayım. Ee, bilginiz olsun yani, kendimi geliştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Tabii ki de yeni bir içerik üreticisi olarak bu hataları görmezden gelmenizi ve videonun akışına kendinizi bırakmanızı istiyorum. Öncelikle videonun başında da bahsettiğim e, Aykut abi şu anda karşımızda. Kendisi Twitch'te de yayınlar yapıyor. Aynı zamanda Kick'te de e, yeni yeni yayınlar yapmaya başladı ve e, belli bir deneyime sahip şu anda. Kendisi bize bu deneyimlerini aktaracak. Evet, dinliyoruz.
Merhabalar. Aykut Aytas altmış az çok bilin, biliniyor muyum emin değilim ama olsun yani. Olduğu kadar iki yıldır, iki üç yıldır biz de bu platformlarda bulunuyoruz işte hafiften. Ki daha başlayalı dört gün oldu. Hani Twitch'e nazaran baktığımızda ben Twitch'te ilk elli takipçi iştirak muhabbetine direkt o konuya girersek mesela ulaşmakta çok zorlandım. O üç hafta falan sürdü. Tam da eşin dostun yoksa belki bir ay sürecek, belki iki ay sürecek ama şey de öyle değil, Kick'te öyle değil yani. Adam yayın açtığını görüyor, yeni mi başladın? Ha, yeni mi başladın? Sen yeni mi başladın? Bak, gel tamam ben seni takip edeyim diyor. Mesela geçiyor. İnsanlar bakıyor. Yani kim ne yapıyor, ne ediyor. Bir de Türkiye'nin en büyük problemi, ben, bence Twitch'te bu bir problem. Yanlış anlaşılma olmasın yayıncılar için. Valorant'tır, Minecraft'tır. Ee, dört beş tane bir online oyunumuz var memleketçe. Onlar harici hiçbir şey yapamıyoruz mesela. Ama burada ne oynarsan oyna mutlaka biri geliyor. Seni izliyor yani. üç, yani dört günde yüz kırk sekiz takipçi. Bence gayet güzel. Ve ortalama dört ya da beş izleniyorum. Hatır, vallahi. Ben çok şanslı başlamıştım Twitch'e ama yine de bence bu büyük bir artı. Benim girişim bu şekildeydi yani.
<laughs> Ek olarak Ek olarak Kick'teki gelir düzeyleri de bayağı farklı.
Şu an ben iştirak aldım orada ayrıca.
Yani e, Kick'te yüksek kazanç da elde edebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, zaten bu iştirak açıldıktan sonra da e, size belli teklifler sunuluyor e, bildiğim kadarıyla.
Ya biz teklif üzerine geldik zaten. Ee, biz de çağırdılar.
Hı hı.
Dediler ki bir hafta içinde siz şu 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 denli bir, siz şu denli bir yayıncısınız. Mesela üç günde, beş günde ya da bir haftada iştirakınızı açarsınız. Ona göre size teklifte bulunacağız dediler. İştirakını açtığım için te- tebrik maili atmışlar. Şimdi o diğer şartları konuşacağız. Ama zaten Kick'in standart e, abonelik vesaire şeyleri Twitch'in çok çok üzerinde. O yüzden çok bir şey değişmez benim açımdan. Yani ben burada devam edeceğim. Ve ayrıca mesela benim yalan yok. Şu an kırk ya da kırk beş abonem var şu an Twitch'te ama ayda on doları geçmiyor mesela geliş. Hani bu işi iş olarak yapsan aç kalırsın. <laughs> Twitch'te onu söylemek gerekirse yani. Ama onun yarısı kadar Kick'te gelse zaten şey partner oluyorsun biliyorsun. Bir giriş yapılabilir. Başlangıç ya da yeni biriysen mutlaka buraya gel, Kick'te başlaman daha mantıklı. Çünkü İnsanlar burada sana bir tık daha değer veriyor. Yalan yok. Türkiye'de Türkiye piyasası pek yok. Orada üç beş e, yayıncımız var. Bilindik. Onun haricinde ben benim gördüğüm yedi yüz bin izlenen Türk yayıncıların hiçbirini ben tanımıyorum mesela. Hani burada bir şansın var. Ama şu demek olmuyor bu. Burada olduğun zaman Twitch'teki böyle çok popüler olamayabilirsin. Ama burada insanlar senin yerli yabancı daha değerli olduğunu hissettiriyorlar. Ben buna inandım, bunu gördüm. Mesela hiç tanımadığım Avustralyalı bir yayıncının bana yeni başladın sen. Aa ben partnerim bak gel ben senin takipçi konusunda yardımcı olayım anlatayım diye herif Discord'una çekti. Ben beni dolandıracak zannettim. Hani takipçi basayım, bot basalım. Hani böyle bir şey bekliyorum ben. Dolandırılma eylemi beklerken adam gerçek yayına çıkardı beni. Bunu takip edin dedi böyle.
<laughs>
<laughs> Bu adam yeni başlamış diye. Şaşırdım yani. Bunlar oluyor. Bir tık farklı bir yer. Bir de mümkünse İngilizceniz varsa İngilizce yayın yapın. Benim nacizane tavsiyem budur. Çünkü dolar bazlı olduğu için bizimkilerden çok hani meslek açısından yapıyorsanız İngilizce olması daha iyi. Dört günde gördüğüm bu kadar.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz size o zaman.
Hı hı.
Ee, evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi Kick'te e, çok fazla avantaj elde edebiliyorsunuz. Hatta Kick'te samimi bir ortam var. Yani insanlar birbirine yardım ediyor. Mesela tanımadığınız bir e, yabancı bile size yardımcı olabilir bu konuda. Hani gelişmeniz konusunda. Eğer Twitch'te de belli bir kitleye sahipseniz zaten insanlar sizi görüyor ve diyor ki hani bu adam Twitch'ten gelmiş, bir destek olalım. Kick'te de gelişsin. Ee, Kick daha güzel bir platform olduğunu gösterelim diyor. Yani olay bu.
Ufak bir ufak bir eklenti yapacağım. Ben de Verified Push yayınları yapacağım. Bunları yabancılar çok yapıyor. Ne bileyim iştirağa ulaşmak isteyen falan olursa I T satmış olarak beni yayında bulun. Ben de sizin linklerini, onu bana yaptığın aynısını her gelene yapacağım abi. Her gün birini alacağım. Başa tutturacağım. üç takipçi, beş takipçi, üç takipçi, beş takipçi. Verified Push var. Bundan sonra Verified Push'cuyuz bundan sonra.
Evet arkadaşlar, ben zaten aşağıda açıklama kısmında da e, Aykut abinin e, Kick hesabını paylaşacağım. Aynı zamanda kendi Kick hesabımı da paylaşırım. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz e, ve bizim yayınlarımıza da gelebilirsiniz Kick'te. Bekleriz hepinizi.
Görüşürüz.
Herkese görüşmek üzere o zaman. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek hepinize hoşça kalın.